F.A.S.O.N. Radyo.
Selamün aleyküm sevgili F.A.S.O.N. Radyo dinleyicileri, ben Vahit. Bugün de sizlerle gündemi değerlendirmek üzere buradayım inşallah. Programımıza başlamadan önce Orta Doğu'daki basın organlarında Türkiye hakkında çıkan analizlere hızlıca bir göz atalım. Türkiye'nin bölgedeki etkisi öylesine güçlü ki her bir adımımız dikkatle izleniyor. Şimdi Al Arabiya'dan gelen haberlere bakalım. Al Arabiya, Türkiye'nin enerji politikalarına dair önemli bir gelişmeyi gündemine taşımış. Tüpraş, ABD'nin Rusya'ya yönelik yaptırımları doğrultusunda Rus petrolü alımını durdurmuş. Bu sadece enerji alanında değil, aynı zamanda jeopolitik dengeler bağlamında da anlamlı bir hareket. Batı İttifakı'yla uyum içinde yürütülen bu adım, Türkiye'nin ciddi bir denge politikası izlediğini gösteriyor. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yaptığı Ankara görüşmesine de yer verilmiş. İki liderin buluşması Türkiye'nin savaşan taraflar arasında barışı sağlama gayretlerini bir kere daha ortaya koyuyor. Türkiye'nin diplomasi becerisi burada bir kez daha parlayarak dünyaya önemli bir mesaj verdi. Ayrıca Türk güvenlik güçlerinin PKK'ya karşı kesintisiz mücadelesi de gündemdeydi. 5 gün içerisinde 282 kişinin gözaltına alındığı belirtilmiş. Bu operasyonlar Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığını gösterirken hem içeride hem uluslararası arenada dikkat çekiyor. Bir başka önemli nokta ise İran basınına yansıyan Türkiye-İran Bilimsel İşbirliği. Tehran Times, İstanbul'daki Biruni Teknopark ile İran'ın Mazandaran Teknoloji Parkı arasında kurulması planlanan ortaklığı manşetlerine taşımış. Görüyoruz ki Türkiye yalnızca bölgesel dengelerde değil, bilim ve teknoloji alanında da aktif bir şekilde ilerliyor. Son olarak İsrail'in Suriye'ye yaptığı saldırılar haber olmuş. İsrail'in bölgede tansiyonu artırıcı bu adımları Suriye'deki hassas dengeleri zorluyor. Türkiye bu noktada özellikle dikkatli bir pozisyon izliyor. Gelelim kendi gündemimize. Türkiye'de yerli yazarların yazılarına göz atalım. İlk olarak Ahmet Hakan'ın Hürriyet'teki analizine bakalım. Sayın Hakan, AK Parti Milletvekili Sarıçam'ın sağlık çalışanlarına yönelik talihsiz açıklamalarını eleştiriyor.
Milletvekilinin vatandaşlara, sağlık personelinin gırtlağına yapışmaları yönündeki ifadelerinin kabul edilemez olduğu ortada. Gerçi vekilimiz bunu gülerek söylediğini ve espri amaçlı ifade ettiğini söyledi. Ancak her sözün yerinde ve zamanında söylenmesi gerektiği de aşikar. Sağlık personelimizin canları tehlikedeyken böyle bir ifade kullanmak sorumsuzluktan başka bir şey değil. Milletvekilimizi temkinli bir dil kullanmaya davet ediyorum. Ahmet Hakan ayrıca CHP içindeki gelişmelere değinmiş. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etmiş görünüyor. Tabii bu durum Mansur Yavaş'ın adaylık ihtimalini neredeyse ortadan kaldırıyor. CHP'nin her seçim döneminde yaşadığı bu iç çekişmelere artık halkımızın bile alıştığını söyleyebiliriz. Abdülkadir Selvi'nin yazısına dönelim. CHP'deki şaibeli kurultay iddialarını detaylandırmış. Selvi, muhalefetin içine düştüğü bu durumu oldukça net bir şekilde ortaya koymuş. CHP'nin kendi içerisindeki açmazları ve bölünmelerini izlemek iktidar cephesine güç katıyor. Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı ilan edilirken Kılıçdaroğlu'nun devrilmesinin şaibeli yöntemlerle olduğu iddialarının üzerine gidiliyor. Tabii ki bu tartışmalar CHP'yi daha da zayıflatıyor. Mehmet Metiner'in Yeni Şafak'taki yazısına geçersek, kendisi Kürt meselesi tabirine itiraz ediyor. Kürtlerin mesele olarak görülmesinin Cumhuriyet'in kuruluş dönemi zihniyetinden kaynaklandığını belirtiyor. Modern ulus devlet paradigmasının Kürtleri adeta bir sorun olarak inşa ettiğini ifade eden Metiner, aslında bu meselenin doğru bir yaklaşımla çözülebileceğini, kardeşlik duygularını vurgulayan bir yöntemle çözüme ulaşılabileceğini savunuyor. Metiner'in dile getirdiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda yaptığı devrim niteliğindeki adımları görmezden gelmek mümkün değil. Son olarak Cem Küçük'ün Türkiye Gazetesi'nde kaleme aldığı yazıya bakalım. Kendisi CHP'li belediyelerde HDK'ya bağlı isimlerin yer aldığını ve bunun terörle bağlantılar içerdiğini ileri sürüyor. HDK'nın doğrudan PKK'nın legal görünümlü bir yapılanması olduğunu söyleyen Küçük, bu durumun CHP'nin nasıl bir tehlikeli yol izlemek üzere olduğunu gösterdiğini vurguluyor. İstanbul'da bazı belediye birimlerine örgüt bağlantılı kişilerin yerleştirildiği iddiaları üzerine CHP'nin bu meselede sorumluluk alıp almayacağını hep beraber göreceğiz. Değerli dinleyicilerim, Türkiye üzerinde oynanan oyunlar büyüktür.
Ancak hamdolsun milletimizin ferasetiyle bu oyunlar bir bir bozuluyor. Bugün anlattıklarımızdan da bunu bir kez daha görebiliyoruz. Allah çalışmaktan ve doğruları söylemekten bizleri geri bırakmasın. İnşallah sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
F.A.S.O.N. Radyo.